Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Allah korkusundan ve Allah'a saygıdan dolayı ağlamak konusuyla ilgili ayet ve hadisleri sizlere aktarmak istiyorum. Birinci ayeti kerimemiz İsra suresinin 109. ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yehirrûne lil ezkâni yebkûne ve yezîdûhum huş'a. Sadakallahul azim. Kur'an okunduğu zaman ağlayarak yüzüstü secdeye kapanırlar. İşte Kur'an onların saygısını böyle artırır. Necim suresinin 59 ve 60. ayetlerinde ise Bismillahirrahmanirrahim. Efe min hazel hadisi ta'cebun ve tedhakûne ve la tebkûn. Sadakallahul azim. Siz bu söze mi şaşıyorsunuz? Hep gülüyorsunuz ama ağlamıyorsunuz. Bu konuyla ilgili sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam İbni Mesud'un radıyallahu anh rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Mes'udin radıyallahu anhu kâle. Kâle liyen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ikra aleyyel Kur'ane. Kultu ya Resulallahi ekra'u aleyke ve aleyke unzile. Kâle inni uhibbu en esma'ahu min gayri. Fekara'tu aleyhi sureten nisa'i hatta ci'tu ila hazihil ayeh. Fekeyfe izâ ci'nâ min kulli ümmetin bi şehîdin ve ci'nâ bike alâ hâulâi şehîdâ. Kâle hasbukel ân. Feltefettu ileyhi fe izâ aynâhu tezrifân. Sadaka Resulullah. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana bir Kur'an oku da dinleyeyim buyurdu. Ben de ya Resulallah, Kur'an sana nazil olurken ben sana nasıl Kur'an okurum dedim. Allah Resulü ben başkasından Kur'an dinlemeyi severim buyurdu. Bunun üzerine Nisa suresini okumaya başladım. Ey Resulüm, her ümmetten haklarında tanıklık edecek bir şahit, peygamber celbettiğimizde ve seni de bütün onlara, ümmetine şahit olarak getirdiğimizde bakalım onların hali nice olacak. Nisa suresinin 41. ayetine gelince şimdilik yeter buyurdu. Baktım ki Allah Resulü'nün gözleri dolmuş ağlıyor. Buhari Fedailül Kur'an 33 nolu hadis-i şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anh demiştir ki Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La yelicun nare reculun beka min haşyetillahi hatta ya'udel lebenu fid-der'i ve la yectemi'u gubarun fi sebilillahi ve dukhanu cehenneme. Sadaka Resulullah. Ebu Hureyre radıyallahu anh demiştir ki Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Allah korkusundan ötürü ağlayan kişinin cehenneme girmesi sağılmış sütün memeye dönmesi kadar muhaldir.
Allah yolunda koşturup hizmet etmenin tozu ile cehennem dumanı hiçbir zaman bir arada bulunmaz. Tirmizi Fedailül Cihat 8, Zühd 9 nolu hadisi şerif. Abdullah İbni Şıhhir radıyallahu anh demiştir ki Bismillahirrahmanirrahim. An Abdullah İbni Şıhhiri radıyallahu anhu kâle Eteytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem ve huve yusalli ve li cevfihi ezizun ke ezizil mirceli minel bükâi. Sadaka Resulullah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarken huzuruna girmiştim. O esnada ağlamaktan dolayı göğsünden fokur fokur kaynayan tencere misali sesler geliyordu. Ebu Davud Salat 158 nolu hadis-i şerif. Abdurrahman bin Avf'ın oğlu İbrahim demiştir ki Bismillahirrahmanirrahim. An İbrahim ibni Abdurrahman ibni Avf'in enne Abdurrahman ibni Avf'in radıyallahu anh utiye bitta'amin ve kâne saimen fekale kutile Mus'ab ibn Umeyr'in radıyallahu anh ve huve hayrun minni felem yuced lehu ma yukeffenu fihi illa burdetun in guttiye biha re'suhu bedet riclahu ve in guttiye biha riclahu bede'e re'suhu thumme busite lena mined dünya ma busite ev kale u'tina mined dünya ma u'tina kad khashina en tekune hasenatuna uccilet lena thumme ceale yebki hatta tereket ta'ame. Sadaka Resulullah. Abdurrahman İbni Avf'ın oğlu İbrahim demiştir ki, babam Abdurrahman radıyallahu anh oruçluydu. Önüne iftar sofrası hazırlandığında iç geçirerek şöyle dedi. Musab İbni Umeyr radıyallahu anh Uhud savaşında şehit edildi. O benden daha hayırlı bir insandı. Ancak ona kefen yapılabilecek üst kıyafetinden başka bir örtü bulunamadı. Mezkür kıyafetle başı örtülse ayakları, ayakları örtülse başı açıkta kalıyordu. Böyle yokluk günlerinden sonra bize dünyalık imkanlar öylesine geniş ve bol bir şekilde verildi ki yaptığımız iyiliklerin karşılığının dünyada peşin verilmiş olmasından ciddi endişelenmekteyiz. Sözlerini tamamladıktan sonra ağlamaya başladı ve sofrayı terk etti. Buhari Cenayiz 27, Megazi 26 nolu hadis-i şerif. Ebu Umame Sudey İbni Aclan el-Bahili radıyallahu anh demiştir ki Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Umamete Sudey İbni Aclan el-Bahiliye radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle Leyse şey'un ahabbe ilallahi teala min katreteyni ve esereyni katreti dumu'in min haşyetillahi ve katretu demin tuharaku fi sebilillahi teala ve emmel eserani fe eserun fi sebilillahi teala ve eserun fi feridatin min feraidillahi teala. Sadaka Resulullah. Cenab-ı Hakk'ın nezdinde hiçbir şey iki damla ve iki iz kadar sevimli değildir. Allah'a iman ve izanın ondan haşiyetin ifadesi olarak dökülen gözyaşı ve rızay ilahi yolunda harbederken dökülen kan damlası. İki ize gelince Allah yolunda mücadele esnasında alınan yara izi ve emri ilahi olan farzlardan birini eda etmekten ortaya çıkan kulluk izidir. Tirmizi, Fedailül Cihad 26 nolu hadis-i şerif. Allah sevgisi, Allah'tan haşiyet duyma, Allah korkusu bir müminin en önemli vasıflarından biri olmalı. Bütün kötülükleri terk etmemize vesile olacak Allah'ı sevmek ve Allah'tan korkmaktır. Yapmış olduğumuz bütün davranışların mutlaka kaydedildiğini, karşımıza çıkacağını, Rabbimize eğer kesin bir imanımız varsa onun bizi görüp gözettiğini, bütün amellerimizi kaydettirdiğini biliyorsak, onun azameti ve kudreti karşısında haşiyet duyarız, ürpeririz, hatalarımızı asgariye indiririz. Hiç hata yapmayız değil, hata yapabilir bir insan. Fakat bilerek, isteyerek, organizeli bir şekilde günah işlememeye bakarız. Eğer Rabbimizi seviyorsak, onun emir ve yasaklarını hassasiyetle yapmaya çalışırız. Bu imanın gereğidir. Eğer hakiki imanı elde edebilmişsek, Allah korkusundan, Allah sevgisinden, onun azametinden, onun kudretinden dolayı tüm hareketlerimizi sırat-ı müstakim istikametinde örgülemeye çalışırız. Kur'an ve sünnet etrafında örgülemeye çalışırız. Rabbim hakiki manada iman eden, başta Rabbimize, ahiret gününe, kazaya ve kadere, kitaplara, meleklere, peygamberlere hakiki manada iman eden kullarından olmamız ümidiyle, dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın değerli dinleyiciler.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.